Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only there with me. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me.
Merhaba sevgili Akdeniz Haber izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Antalya'nın Alanya ilçesinden sesleniyoruz. Mahmutlar bölgesinde bulunan GARAGE 01 Rent A Car Emlak'ın konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Doğan Samsa bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba.
İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? GARAGE 01 Rent A Car Emlak kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre ne zaman atıldık ve bu başarı öyküsü ne zaman başladı Doğan Bey?
İsmim Doğan Samsa. Bu işle 12 yıldır uğraşıyorum. Yurt dışında yapıyordum. Kazakistan bölgesinde ve Rusya bölgesinde. Son 2 yıldır Alanya'ya tatile geldiğimde burada bir eksik olduğunu gördüm. Yani kendime daha iyi performans vereceğim bir yer gördüğüm için turizm olarak buraya geldim, Alanya'ya yerleştim. En kısa süre içinde de kendime ismimi devam ettirmek için GARAGE 01 adına tekrardan faaliyete geçirdiğim bir ofisimiz var. Hem emlak ve hem de rent a car üzerine.
Pekala, burada sunulan hizmetler neler?
Burada sunulan hizmetler emlak bölümü, ev alım satımı, kira ve araba alım satımı ve kira.
Sadece ev olarak ama değil mi? Arsa vesaire yok.
Arsa, villa her şey mevcuttur. Emlak üzerine bütün arsalar, evler, kiralık veya satlık bütün şeyler faaliyettedir.
Yani yatırım yapmak isteyen herkes aslında burada oldukça yardım edebiliyor.
Oldukça geniş bir portföy var. Gazipaşa, Mersin, Kıbrıs, Dubai bu ülkelere kadar gidebiliyoruz.
Bu şekilde de devam ediyoruz aslında burada. Pekala. Sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler Doğan Bey?
Hizmetimizi daha iyi yapmaya çalışıyoruz. İnsanlarımızla diyalogumuz daha nasıl diyeyim size şeffaf, daha şeffaf. Komisyon olayı olsun, çalışma stilimiz olsun, ilgi, alaka, kendimizi daha Ya yüksek göstermeye çalışıyoruz.
Yani aslında buraya gelen kişiler, yatırım yapmak isteyen, ev tutmak isteyen, araç kiralamak isteyen insanlar misafiriniz olarak geliyor, bir müşteri olarak değil aslında.
Gönül rahatlığıyla herkesi bekliyoruz. En uygun emlak üzerine veya araba üzerine en uygun şartlarda ilgilenme şeyimizi sağlayabiliriz yani.
Harika. Pekala, bulunduğunuz sektör bir hizmet sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör ve çok geniş kapsamlı bir sektör aslında. İnsanlara konforlu yaşam alanı sunuyorsunuz bir yandan da. Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar çok iyi bir soru. Genellikle araba konusunda biraz sıkıntımız var. Müşteriler arabaya verdiğimiz zaman Allah korusun herhangi bir kazada, herhangi bir belada, yani kaskomuz %100 kasko yaptırıyoruz. Sıkıntımız olmuyor ama insanlara bir şey olduğu zaman tabii ki bu problemlerle az da olsa karşılaşıyoruz. O yüzden en büyük eksiğimiz burada yani.
Genellikle emlakçıların sıkıntıları şu yönde: %2 komisyon alınıyor diye biliyorlar. İnsanlarda bir güven problemi oluyor. Bazı emlakçılar %4 ile %6 oranında bir yükseklik müşterilere yansıtıyor. Bununla alakalı ne söyleyeceksin?
Şu anda komisyon olayı %15'e kadar çıkmış durumda Alanya'da, Antalya'da. Bizim komisyonumuz açık ve şeffaf. Biz alıcıya ve satıcıya söylüyoruz. %2 komisyonumuz bizim olduğuna dair biz bilgi veriyoruz. Ve bunu hesapta, sonda hepsini kendileri gördüğü için gönül rahatlığıyla bizle yola çıkmaya devam ediyorlar yani.
Süper. Hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz Doğan Bey?
Hedeflerimiz Kıbrıs taraflarına gitmek istiyoruz. Biraz açılmak istiyoruz. Çünkü insanlar turizm bölgesinden gelenler şu anda Alanya'nın %90'ı bayağı bir doldu yabancı müşterilerimizle beraber. Artık insanlar başka ülkelere falan gitmek istiyorlar. Biz de kendimizi ağırlık başka ülkelere geçmek istiyoruz. Şube olarak açmak istiyoruz.
Yani bir iki sene içerisinde sizi zincirler halinde Türkiye'nin her yerinde görebiliriz.
Evet, Dubai ve Kıbrıs taraflarına gitmek istiyoruz.
Pekala. Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Gönül rahatlığıyla gelebilirler. Alanya halkına teşekkür ediyorum. Çok büyük yardımları oldu. Herkesten teşekkür ediyorum. Kapımız herkese açıktır. Herkesi bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Garage 01 Rent a Car Emlak olarak başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Teşekkürler, teşekkürler.
Evet sevgili Akdeniz Haber izleyenleri, bugün sizlere Antalya'nın Alanya ilçesinden seslendik. Mahmutlar bölgesinde bulunan Garage 01 Rent a Car Emlak'ın konuğuyduk. Kaliteli ve güvenilir bir hizmet almak istiyorsanız, konforlu yaşam alanı alıp yatırım yapmak istiyorsanız bir kez de olsun Doğan Bey'i burada ziyaret edin diyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.